İşçilerin bir sendikası var, işverenin de bir sendikası var. İşçi sendikası görevini yapacak, yapıyor. İşveren sendikası kendi görevini yapacak, yapıyor. Anlaşma olursa imza atılır, olmazsa işçi üretimden gelen gücünü kullanır. Bütün aşamalar geçilmiş, en son karar verilmiş. Anlaşamıyoruz. Biz üretimden gelen gücümüzü kullanıp greve gidiyoruz denmiş. Ve bu noktada anayasa diyor ki işçiler örgütlenebilirler, haklarını kullanabilirler. Buradaki işçilerin de grevli bir toplu sözleşme hakkı kazanmışlardı. Bu mücadelenin karşısında iş bırakıyorlar ve işçiyi, işvereni taleplerini karşılamak için zorlamak istiyorlar. Bu bütün dünyada emekçilerin en önemli kazanımıdır. Türkiye'de de anayasada bu güvence altındadır. Anayasaya Kenan Evren'in, askerlerin koydukları bir madde var. Orada diyor ki eğer milli güvenlik tehdit altındaysa Cumhurbaşkanı bu grevi erteleyebilir. Yahu bu maddeyi okuyup da bu madde üzerinden insan bu eylemi, bu grevi ertelemeyi düşünebilir mi? İnsanda birazcık vicdan olur, İnsanda birazcık utanmak olur. O maddeyi kullanarak bu eylemi iptal ediyorlar.